Evet dostlar, tekrar merhaba.
Evet.
Ee, gezimizin ikinci günündeyiz. Dün akşam e, Asos'ta harika bir akşam geçirdik.
Asos değil.
Ay Asos diyorum.
<laughs> Dün akşam Amasra gerçekten güzeldi.
Ne, nereydi? Amasra. Dur bir dakika, tekrar alacağız. Si, si, sinyali kapat.
Tekrar başla.
Sağ ol.
Allah. Ya of, eldivenim bir şey çıktı. Sıçayım ya. Bıktım ya bu işten. Yeter artık. Artık yeter ya.
Evet dostlar, tekrar merhaba.
Evet.
Ee, gezimizin ikinci günündeyiz. Dün akşam e, Asos'ta harika bir akşam geçirdik.
Asos değil.
Ay Asos diyorum.
<laughs> Dün akşam Amasra gerçekten güzeldi.
Ne, nereydi? Amasra. Dur bir dakika, tekrar alacağız. Si, si, sinyali kapat.
Tekrar başla.
Viraj eğitimlik. Biz de onu söyledik videoda zaten. Tam viraj eğitimlik.
<laughs> Öndeki var ya. Harbi bir lan o. Lan öndeki.
Acı var mı acı?
Ne acısı.
Acısı.
Lan ya oğlum bu herif sağ sinyal
Tam bana korna çalıyor mu?
Hı, hı.
verdiği sırada ben de bunu arkadan korna çalıyorum. <laughs> Duralım diye. Beni duydu da durdu zannettim yani.
Vallahi bu çekiminin de mekiminin de her tarafının amına koyayım yani.
<laughs> Ne yapalım canım? Yapacak bir şey yok.
Gider olsun.
Sen şimdi şey mi yapacaksın?
He. Pislik yapmayın yalnız, rica ediyorum bak. Pislik yapma, yapma lütfen, hayır.
Duramam ki. Cinsellik atılım.
Yapma, hayır. Diyoruz ama bu, bu virajlı yol güzel diye tekrar buraya gidelim diyoruz. Ne diyorsunuz?
Öyle, daha kısası varsa ne olur oradan gidelim ya. Kurban olayım oradan. Öyle bir şey varsa ne olur yapalım.
Gözleri gördün mü?
Yalan değil mi? Yalan değil mi?
Kardeşim ne seyrediyorsun?
Kalbime indi hayvan.
Başlayalım mı?
Başla.
Evet, sevgili kanal izleyicilerimiz, yeni bir gezide yine bir başlangıç noktasından arıyoruz size. Arı, aramıyoruz tabii ki.
Arıyoruz değil.
<laughs>
Kamera arkası bunlar.
Evet. Evet, sevgili dostlar, kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugün yeni bir gezide, yeni bir hareket noktasından sesleniyoruz size. Ee, şu anda Eskişehir yolunda Kafes Fırın'dayız. Kahvelerimizi içiyoruz. Kenan'ın hazırlayıp tamamıyla üstlendiği bir gezi bu. Bu gezide e, çok güzel noktalara gitmeyi planlıyoruz. E, sizlere çok güzel e, görüntüler aktarmaya çalışacağız.
Evet arkadaşlar, ee, sabah şimdi buluştuk yine Turan abiyle saat sekiz civarında. Yolumuz uzun bu sefer. Çok e, değişik bir bölgeye gidiyoruz. Beni her zaman heyecanlandıran bir bölge. Bir enerji kaynağı olduğuna inanıyorum o bölgenin ben. Ee, Frig Vadisi'ne gidiyoruz. Birçok yer gezeceğiz. Birçok noktaya uğrayacağız. Ee, çok değişik olacağını düşünüyorum. Ee, sizlere de bu görüntüleri sunmak heyecan verici olacaktır eminim. Bunları izlemek oldukça sizin için de heyecan verici olacaktır. O olmadı orası. Saçma sapan bir laf oldu yani.
Devam, başka sağ.
<laughs>
Korna mı anlatacağım?
Orada bir gece konaklamalı ee, bir
Devam, peki.
orada orada bir gece konaklamalı ee, e, güzel bir gezi yapıp akşamda güzel bir akşamda e, güzel <laughs>
Peki.
O ne ya? Su geldi kafama. Nereden geldi abi? Resmen su geldi ya her yerime. Sıçtı mı bir şey mi sıçtı üstüme, ne oldu?
O, o olabilir, bir şey sıçmış olabilir.
Yemin ediyorum her tarafım su oldu ha, kaskım falan.
Ya ben, ben duydum sesi.
Allah Allah.
<laughs> Böyle bir şey de ilk defa oldu ha.
Tanrılar seni cezalandırıyor.
<laughs> Vallahi billahi ya. Kuş mu sıçtı? Kuş mu işedi? Ne oldu? Bir şeyler oldu. dört K mı?
dört K otuz S.
otuz S. Bakayım şeye takmıyorum ben de. Şunu bir takmayayım bakayım.
Senin batarya dolu zaten.
Hı hı.
Benim de yarım.
Tamam. Hadi bakalım. Mikrofon ağzında.
Ağzımda.
Şurasını istersen ilikleyebilirsin, istersen ilikleyemeyeceğim.
Yok, benim hava geliyor oradan.
Tamam. Yönü iyi mi? İyi herhalde.
Hadi Kenan, hadi ya. Oo. O iyi mi?
Heyecanlanma.
Bu bu iyi mi?
Gölgedeyiz. Gölgedeyiz.
Hayır, sadece çok takıksın, sürekli aynaya bakıyor, bir şey yapıyor herif.
Abi işte boşa gitmesin diye. Ya ne güzel yollarda gidiyoruz ya. Sessiz sakin. Daha ne istiyorsun?
Hiç güzel değil Kenan ya. Hiçbir cazibesi yok şu. İnşallah gerisi böyle gelmez yani.
<laughs>
Ne bir viraj var, ne bir bir şey var, ne bir yeşillik var.
Her yer viraj mı olacak? Bak sana viraj. Bak şimdi viraj döneceksin.
Taneyle viraj mı dönüyor?
Bak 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 nasıl dönüyoruz bak. Bak bak bak. <laughs>
Bu mu viraj?
Bu mudur budur.
Buralar nasıl yerler ya? Allah'ın çölü lan buralar.
Çölü ama harbi şey yani.
Ne?
Tarım toprağı işte. Şimdi birazdan zaten coğrafya değişecek abi. Yani o dağlık Frigya bölgesine gidince. Buralar çok verimli toprak.
Bana ne lan verimli topraktan? Ben görsel olarak diyorum.
<laughs>
Allah'ın çölü. Çölde motor sürmeye mi geldik?
Ya millet e, a- o e, ş- ne için abi?
Kenan sana on dakika abi. on dakika içinde coğrafya değişmezse
<laughs> Bak coğrafya karşıda dağları görüyorsun değil mi?
ben yeşillik istiyorum birader. Yeşillik, çorak toprakta ne işim var benim ya? Mal gibi motor sürüyoruz.
Ne, ne alakası var ya? Her gün İnce'ye gidip geliyorsun e, şeye.
Konuş konuştukça batıyorsun. Beni iyice şimdi bile bir şöyle. İnince bir ben seni bir tekmeleyeyim yerlerde.
<laughs> Merak etme. Çok güzel yerlere geleceğiz. Kafanı takma.
Peki sana güzel gelen bakalım bana güzel mi gelecek yoksa ağzını burnunu mu kıracağım? Hangisi olacak?
<laughs>
Merak içinde bekliyorum ben de.
Kısmet.
Ne lan bu böyle yol mu? Düpdüzgün. Dümdüz ip gibi gidiyorsun.
Ya.
Etrafta bir şey yok. O her şey sa- sararmış.
<laughs>
İğrenç. İğrenç yani.
Masallar masallar. Sürekli masal oku.
Şimdi sen durduğumuzda bakalım. Ben sana bir masal anlatayım. Sen onu bir dinle.
<laughs> Ander senden olsun.
Katil Turan'dan masallar.
<laughs> Şuradan dönüyoruz abi. Sağa doğru.
Son dakika golleri Kenan'dan.
Yok, son dakika değil canım. Güzel döndük.
Oğlum ben hızlı geliyordum arkadan. Aa, virajlı yollara bak.
Virajlar, virajlar. Ben ama hiçbir zaman vi- çok virajlı mirajlı yol olacak demedim sana. Tozsuz yol olacak dedim. En azından asfaltta geliyoruz bak gördüğün gibi. Tozumadık etmedik. Güzel güzel, sakin sakin.
Biliyor, biliyorsun. Biliyorsun ben yorum yapmayı bıraktım.
<laughs>
Gerekçelerim var. Yusuf Yusuf diye önden bir ses geliyor. Ne o sesi ya?
Bilmem.
Ha?
Ne için? Of, baksana yolun güzelliğine bak.
Yusuf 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 diye bir ses duyuyorum önden.
<laughs> Ay beni güldürüyorsun ya.
Mıcıra girme, mıcıra girme.
Mıcır yok, mıcır yok.
Yolun kenarında var.
O kadar dökülmüş onlar bir şey değil. Şurası kötü olmuş, soldan git.
<laughs>
Şurası da kötü <laughs> olmuş, sağdan git. Burası da kötü olmuş, soldan sağdan falan böyle gidiyoruz ama toprağa girmiyoruz. <laughs>
Artık hiç şansın kalmadı Kenan.
Abi öyle yani.
Sen bittin.
Şu anda asfalt yani.
Daha önce bitmiştin de şimdi iyice bittin.
İyice bitti diyorsun. Asla öyle tozlu bir yere girmedik şimdi lütfen. Bak şu anda bak tozsuz yerden <laughs> geçiyoruz. <laughs> Büfeye koy ya sen o motoru büfeye.
Bu Demirciler Köyü yine aynı güzergah üzerinde mi?
Daha ileride işte gidiyoruz.
Ha, daha ileride.
Tabii daha ileride. Şimdi burada zaten Yazılıkaya. Burada o kafe mafe var. Burada bir dururuz. Burada bir, bir iki yer var gideceğimiz.
Bir yer filan yok kardeşim. Selfie çekip devam edeceğiz işte ya.
<laughs> Tamam işte.
Öyle konuştuk. Kayıtla, ka- kayıtla, kayıtlarda mevcut hepsi.
Tamam işte. Selfie çekeceğiz, devam edeceğiz.
Ha, sen artık hiç mik mik diyecek hiçbir şeyin kalmadı.
<laughs> Ama
Kayıtlarda da mevcut.
yani o kadarca olacak canım.
O, ben, ben sana bir metre bile dedim. Bir metre, bir.
Bak. <laughs> Büyük Kayı mezarlığı bak. İlk Osmanlıların mezarlığı bu. Kayı boyu. Bak şu taraf şey değil ha, toprak değil. Şuradan gel.
<laughs>
<laughs>
Artık sen de biliyorsun her şeyin bittiğini de tadı, tadını çıkartıyorsun değil mi şu anda?
Yok canım, nerede hiçbir şey yani. Şimdi Allah yukarıda yani, öyle e, toz moz falan olmadın yani. Şu ortada bir şey var, soldan geçsen. İnek kardeşler.
Şimdi aslında lokasyon olarak iyi. Yakında da hemen bu e, ilk Kayı boyunun mezarlığına e, filan yani bir düşün istersen.
Hı. <laughs> Sen seviyorsun da buraları diyorsun.
Evet. Frig Vadisi'ne bakarak şöyle.
<laughs> Ya şuralarda kaya mezarlar var, içi boş. Direkt onlara bırak beni. Bak, anladın mı? Yavaş yavaş tabiatın değiştiğini.
Yo.
<laughs> Bence şu andan itibaren anlıyor olman lazım. Şu.
Ya şu an bambaşka şeylere odaklanmış vaziyetteyim. Hani e, böyle kendimce bu işleri geliştirmeyi düşünüyorum. Seni katlederken daha böyle yenilikçi bir şey. Hatta bir YouTube kanalı falan mı kursam bununla ilgili diye onu düşünüyorum yani. Hadi bakalım. Yavaş git de tozutma lan, tozutma. Ağzıma yüzüme doldurdum bütün tozu ya.
Bir saniye abi, yanlış yola mı girdim? Bir, bir daha bir hesaplamam lazım. Şurada bir duralım abi. Yanlış bir şey olmasın.
Ha, orada dur da dönebilelim eğer yanlışsa.
Hı hı, tamam. Ee, nereye geliyor? Evet, buradan döndürüyor abi bizi.
Nereye döndürüyor?
Evet, şu yoldan gideceğiz abi. De navigasyon burada bulamadı gene. Ortala diyeyim şurayı en azından. Şöyle sağdan şu yoldan gideceğiz. Tozlayabilir, biraz yavaş gel.
Tamam, ben arkada kalıyorum zaten. Köylerde artık elektrikli şarjlı arabalarla oynuyor çocuklar.
Bu yol mu ya?
Bence böyle bir şey olmasa gerek.
Bence de olmaması gerekiyor abi. Galiba öbür yoldu ya. Şey bulamıyor.
Şu herifi bir durdursana. Gelen kamyonu ona sor.
Yok, burası değildi ya.
Demi- demirci miydi?
Öbürkü yoldu.
Demirci mi?
Yok, o, o bilmez demirciyi. Biz e, dur bakayım şuradan. Bir data geldi galiba. Neresiydi? Çıkış. Ee, bu Kırkaya falan nereden gidilir? Şu taraftan mı?
Gözüm buradan giderseniz doğru Kırkı'ya gidersiniz.
Tamam.
Buradan Afyon'a doğru gidersiniz.
Ha tamam, bu yol değil. Tamam.
Bu yola gidin, doğru Kırkı'ya varsınız.
Tamam. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Sağa gidin devam.
Tamam. Tamam.
Nerelisiniz?
Ankara.
Bu yolu takip edin. Bak bu yolun sağdan gidin Kırkı'ya gider.
Tamam. Tamam. Tamam abi, sağ ol.
Hadi hayırlı.
Gel.
Aslında doğru, doğru yoldaymışız.
Do, ha. <laughs>
Hmm. Çünkü böyle bir yol yoktu yani. Benim hatam. Geliyorsun mu?
Yes, I am.
Gittin mi lan yine?
Abi bekliyorum burada, yola çıktım.
Vay arkadaş ya. Hainlikte üstüne yok adamın ya.
<laughs> Ya yalnız gitsem ne olacak? Niye gideyim yalnız?
Yürü yürü. Bizi topraklara, toz toprağın içine soktu yine ya.
Ama yanlışlıkla oldu. Normalde yolumuz toz toprak değil.
İyi, şimdi ben de yanlışlıkla döveceğim seni zaten. İsteyerek değil yani.
<laughs> Şu navigasyonu bir daha bir sıfırlasaydım şuradan.
E dur birader şurada bir şöyle ha.
Ha, şurası düz alan, bir durayım. En azından araba geçecekse de geçsin yanda.
Ulan şu aynana bak, Allah'ını peygamberini yapışıp kalacağım sana bir güne.
Hadi ya.
Evet, zırt diye aklın, a, aklına es, estiği anda estiğini yapıyorsun lan.
Sen dur deyince ben de yavaşladım, ne bileyim. <laughs> Dururum. Demirli. Şu bir Google'ı bir kapatayım bakayım, bir daha açayım. Bir kendine gelemiyor salak Google. Ha ya bu lan neye bağlıymış bu Wi-Fi ya? Ha, şeye bağlı.
Her zamanki hatayı yaptın.
<laughs> Ya kameraya bağlı, arkada Sony'ye bağlanmış lanet olasıca.
Evet.
O yüzdenmiş ya. Ben de diyorum niye çekmiyor? Demirli. Ha şimdi yirmi altı dakika yirmi altı kilometre. Ha, şimdi tamam abi. Yolumuzu bulduk.
O şey, araba geliyordur.
Tamam.
<coughs> Kamyon yani. Hadi bakalım.
Çekiyor mu? Çekiyor evet. Hadi bakalım abi. Oo, yolu da güzel yapmışlar.
Ya yürü ya yürü, başlatma kamerandan ya.
Evet. <laughs>
Allah Allah.
Yoruldun mu?
Hayır ya, hiç yorulmadım.
Tekerler niye sarı abi? Altın mı?
Altın kaplattık birader.
Kaç yapıyor abi?
<laughs> Başlayayım mı? Tugi başlıyorum bak.
Yürü git lan.
<laughs> Oğlum bak bu adam terör estirir burada, ben sana söyleyeyim. <laughs> Ke- <laughs> Oğlum bak vallahi he.
Neyse susun hadi.
Kayıtta mıyız?
<clears throat> Gülmeyin bak, bir sürü yanlış konuşacağım, onları zaten keseceğiz biz. Gel abiciğim gel. dört, üç, iki, bir, kayıt. Aksesuar olarak motosiklete orta sehpa, Honda'nın orijinal sehpası ve e, crash guard dediğimiz, e, burada koptum bir dakika, onlara baktım, yemek yemeye gidiyorlar. Tekrar dönüyorum. Beğenmediğim kısmı, en üst pozisyondayken motosiklete oturup sürerken tam böyle göz çizginize geliyor. Haliyle yarısını yolun e, tur camının altından, yarısını tur camının üstünden görüyorsunuz. Buyurun. Beğenmediğim noktası, gidonunuzu sağa çevirdiğiniz zaman sağ tarafa çok ciddi böyle projeksiyon ışığı gibi çok güçlü bir ışıkla aydınlatıyor. Aynı şekilde orayı tekrar alalım. Nihayet L iki ve L dört modellerinde e, Honda Africa Twin'leri artık tubeless lastik ve ona uygun jantla e, satışa sundu. Vallahi e, çok beğendim. Açıkçası bu patlam... O ne lan, arı geldi kondu. O ne lan, arı geldi kondu. E, açıkçası çok mutlu oldum. Geç baba geç, sıkıntı yok. Durduk zaten. Arkadaşım ya, sizden bir ricamız olabilir mi? Çekim yapıyoruz. Şurada şey yapabilirseniz eğer, şu an kameranın görüntüsündesiniz çünkü. Tanıtım Africa Twin'im T V, ay, lap.
Merhaba. Şama, şaralop. Evet, şu an kayıttayız.
Tamam.
Hadi iyi günler.
dört, üç, iki, bir, kayıt.
Kayıt.
Şimdi Tuğhan, e, yanlış hatırlamıyorsam, ben yanlış hatırlamıyorum aslında. Kenan burayı kesecektir mutlaka. <laughs> Fakat şimdi e, yavaş yavaş birazcık daha uzun yollara, turlara burayı baştan alıyorum. Fakat artık yavaş yavaş bizimle birlikte uzun turlara e, Kapattım, tamam. Hala. Söylemek istediğim bir şey varsa lütfen e, rahat rahat. Evet. Şimdi şöyle. Şimdi ben bir giriş konuşması yapacağım. Seninle nasıl tanıştığımızla ilgili bir... Bütün arkadaşlarımızı, dostlarımızı bizimle aynı zaman dilimine kesiştirerek bir araya gelip çekim yapabilmek için gayret içindeyiz. Olursa hoş, güzel e, motosiklet tanıtımları, güzel sohbetler olacak inşallah. İlk günden bugüne motosikletiyle ilgili şeyleri söyleyecek, düşüncelerini.
Ne oldu?
Aa, kamera düştü. Yani düşmedi de sallanıyor, kenara al.
Çok da pis yer de neyse. Şurada durayım bari.
Ben arkadan dörtlüleri yaktım abi. Hafif de dışa duruyorum ki bize doğru gelmesin kimse. Ama motor filan yürümesin de kenar.
Yok. Özellikle bağladım.
Uğur! Çok iyi gördüm, bravo. üç bin liradan kurtardın.
Neyse şimdi şunu çıkartayım da.
Yapışkanı mı bırakmış?
Yapışkanı bırakmış. Tamam, şimdilik şöyle çektik zaten.
İyi, tamam.
Şuraya koyayım ben bunu. Sonra bakarım.
Heyecanlı, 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 yani canlıyız.
Heyecanlı, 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 çok heyecanlıyım, yani canlıyım. Heyecanlı, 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 çok heyecanlıyım, yani canlıyım.
Şimdi e, pekala, off the record.
Peki, hadi bakalım.
<laughs> E sen bununla nerelere gireceksin peki? Africa Twin'i aldın. Bu makineyi biliyorsun. Her yere sokuyorlar yani.
Evet.
Sen nerelere gireceksin abi be Africa Twin'le? Onu merak ediyorum. Mesela
Ben nere, nerelere gireceğim?
tozlu bir yola, hafif tozlu bir yola girecek misin mesela?
A, e, giri, gireceğiz tabii ki canım, artık girmemek olmaz.
<laughs>
Afrika'nın e, do, doğasına aykırı hareket etmeyeceğiz artık.
Yani. Ya, e, hadi bakalım. <laughs>
Heyecanlı, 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 çok heyecanlıyım, yani canlıyım.
Heyecanlı, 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 çok heyecanlıyım. Yani canlıyım.